Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimizde Bluehouse'un kıyma makinesi var. Kıyma makinesi muhtemelen içeriden dişli sıyırdı. Şöyle bastığımızda içeriden ses çok geliyor ve şu iç kısımda görmüş olduğunuz kısım güce gelince boşta dönüyor. Yani dönemiyor. Şurayı yaklaştır bir. Bluehouse'un BH565MG modeli arkadaşlar. Hemen içini açıp tamirini etmeye başlayacağız. Şuraları söküyorum. Fazla parçaları kenara çekiyorum. Cihazı fişten çekmeyi unutmuyoruz. Arkadaşlar öncelikle şu aşağıda 4 tane vidamız var. Bu 4 vidayı sökmeyle başlıyoruz. Şöyle burayı söktük arkadaşlar. Şurada kablo kısımları var. Bizim dişiler şuranın içinde. Buranın da şu aşağılarda görmüş olduğunuz 4 tane vidası var. Şurada biri, şurada biri de şu arka tarafta. Buraları sökeceğiz. Şimdi burayı sökmek için öncelikle şu kabloları sökmemiz gerekiyor. Buradan bakarken dikkatli bir şekilde sökeceğiz bunları. Karıştırmayacağız. Çünkü şu an neyin neye yaradığını bilmiyorum ben. En üstten iki beyaz söktüm. Sağlı sollu bunların yerini karıştırmadan sökeceğiz. Ondan sonra yeşil ve kırmızı. Onları da şu şekilde koyuyorum.
En altta da beyaz ve kırmızı. Şimdi bunları şu şekilde durduracağım. Şekillerini bozmadan şu şekilde bir bant yapacağım. Karışmasınlar. Arkadaşlar şöyle sırası bozulmayacak şekilde üstten bant attım. Bir sonraki takışımda daha rahat takayım diye. Şimdi şu aşağıdan o 4 civatayı sökeceğiz. Motor kısmını dışarı alacağız. Yeri biraz kötü. Tornavidanın boyunun uzun olması lazım. Hemen ikincisine geçiyorum buradan. Arkadaşlar vidaları yerinden düşürdük. Düşürdükten sonra şöyle bir tane yere düştü. Buraya gel. Oraya bırak. Arkadaşlar bu direkt çıkmıyor. Şu iç taraftan biraz kastıracaksınız. Şurası tutuyor bu alttaki motor kısmını. Şuradan içeri doğru ittireceğiz biraz. Sağ sol yaparak.
Burayı çıkardık. Şöyle iki civatayı da buraya koyalım. Arkadaşlar şimdi şu kısımda dişliler var. Burayı açacağız. Muhtemelen dişli sıyırmış zaten içinde. 2. Arkadaşlar kapağımızı söktük. Şimdi şuradan baktığımız zaman bir kısmın dişlileri gitmiş. Şurası. Bakın şu kısım yeni. Dişler gayet güzel. Şu bölgede bakın dişler gitmiş. Oralarda motor sıyırıyor ama şu kısımlarda çok güzel bakın. Güzel geliyor. Şurada dişliler sıyırmaya başlıyor. Bu parçadan sipariş edeceğiz. Bu parçayı değiştireceğiz. Arkadaşlar eski dişlimiz buydu. Yeni dişlimiz de geldi. Sıfır daha. Şu şekilde göstereyim. Bakın eskinin şuraları bozuk. Yenisi geldi. Şimdi yenisini takıyoruz. Şöyle aşağı gelecek şekilde. Sizin şuralarda eğer dişli sıyırmasından dolayı pislik varsa ben biraz temizledim o dişli şeylerini. Dişlinin sıyırma pisliklerini temizledim ben. Siz de onları temizleyin. Şurada öncesinden kalan biraz yağ var bunun. O yağı şöyle şuralara biraz yedireceğim. İçeride rahat çalışsın.
Evet, yerine oturdu. Şimdi şurada toplanan yağı alacağım. Şöyle şu dişli kısımlara süreceğim. Bu zamanla her tarafa bulaşmış olacak zaten. Şöyle biraz şuraya, biraz şuraya. Şöyle bu yağı biraz yedireceğiz. Yağı yedirdikten sonra tekrar kapatacağız. Ben şimdi şu kalan yağın hepsini buraya süreceğim. Şurada nerede boşluk bulursam oraya atacağım. Tamam, bu yeterli. Zaten motor çalıştıktan sonra o kendini yağlayacak. Arkadaşlar yağ çok pis bir yağ. Böyle yapıştırıcı gibi bir şey. Ben elime sürdüm bilmiyordum. Siz elinize sürmeyin. Yıkarken zor geçiyor. Eldivenle falan yapmaya çalışın bu işi. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Açtığımız vidaları tek tek kapatacağız. Sıkacağız. Önümüzdeki Kurban Bayramı'na hazır bekliyor. Bu arada arkadaşlar bunun içine kemik sıkışmış. Kemik sıkıştığı için o dişli sıyırmış. Onu öğrenmiş oldum. Siz de dikkat edin, kıymanızı çekerken kemik veya sert şeylerden uzak tutun.
Yedek parçasını zor buluyoruz. Ben Trendyol'dan aldım yedek parçasını ve aldığım zaman satıcıda son bir ürün kalmıştı. O şekilde aldım. Yine teknik servisten bulursunuz. Bu arada bunun dişlisi çok pahalıydı. Almış olduğumuz dişli 380 liraydı. Siz de onu düşünerek elinizdeki makineye kıymet verin. Şimdi bunu alıp tekrar yerine takacağım. Aynı söktüğümüz gibi yerine koyacağız. Şu kısım içeri gelecek. Ondan sonra şurası yerine oturacak. Burası da yerine oturduktan sonra içeriden vidalarımızı sıkacağız. Arkadaşlar tornavidanız eğer böyle tutmuyorsa benim elimde şöyle güçlü mıknatıslardan var. Bunu buraya bağlıyorum. Ondan sonra şu şekilde tutuyor. Böyle koyarsanız buraya fazla derinde yeri. Evet, tutturduk. Vidaların yeri çok derin olduğu için elinizde ne kadar uzun tornavida bulunursa o kadar iyi olur. Son bir tane kaldı. Onu da şimdi takacağım. Bunun yeri biraz kötü.
Bu tornavida burası için yetersiz geldi. Şu yıldızla denesem. Tamamdır. Tamam. Şimdi şuradan söktüğümüz soketleri karıştırmadan tekrar yerine takacağız. İki beyaz yukarıda. Ondan sonra kırmızı ve yeşil ortada. En altta da kırmızı ve beyaz var. Kolay girdi ya. Ondan sonra yeşil ve kırmızıyı takıyoruz. Arkadaşlar bunlar niye önemli? Çünkü herhangi bir sıkışma durumunda geri vites gibi düşünebiliriz. Makineyi geri vitese aldığımız zaman terse dönüyor. Onun da şurada bir düğmesi var, R diye. Eğer burayı düzgün takmasanız onu düzgün bir şekilde çalıştıramazsınız. Şimdi şurayı takıyorum. Son 4 cıvatamızı da takıp bitireceğiz işimizi.
Şöyle bitirdik. Makineyi elektriğe bağlayıp deneyeceğiz bir. Arkadaşlar fişimizi taktık. Şurada 10 düğmesi var. Makine biraz kendine geldi. Şurada R'ye basarsanız çalışmaz. Şuradan geriye aldıktan sonra basmanız gerekiyor. Ve bu R'deyken de şöyle basarsanız normal bir şekilde çalışmaz. Normal çalıştırmanız gerektiği zaman şurayı da R'den çıkarmanız gerekecek. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız çok memnun olurum. İyi günler diliyorum.